Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle 2024 model Skoda Superb'in güncel neslinin hızlanma videosunu paylaşacağım. Araç 2024 model son nesil Superb. Şöyle göstereyim. Laurin Klement paket. En full donanım, yani en ağır kombinasyon. Araç 150 beygirlik 1.5 TSI motora sahip. 250 Nm torku var. Tam emin olmamakla beraber 1.5 ton gibi bir ağırlığı var. 48 volt mild hibrit, hafif hibrit teknolojisi araçta mevcut. 7 ileri DSG şanzımanla ön tekerlere aktarıyor gücünü. Sizlerle bulunduğumuz yolda 0-100, yol el verirse 150-160 km hıza kadar bir hızlanma deneyeceğiz. Ben süreleri, detayları videoda yazı olarak bırakacağım kaç saniye olduğunu. Dilerseniz sürüşe geçelim. Şöyle ekrandan sürüş modunu Sport'a aldım. Vites şu anda altta göründüğü üzere S konumunda. Önümüz tamamen düzlük. Dilerseniz teste başlayalım. 160 km hıza ulaştık. Şöyle bırakalım. Gayet seri bir araç. Dediğim gibi süreleri sizlere bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.